Sen bu kız için inat ettikçe her şey daha da kötüye gidiyor. İnsanlara zarar veriyorsun.
Kime zararım var lan benim? Niye kurban benim? Niye kimse beni dinlemiyor? Niye kimse beni anlamıyor? Lan yeter be, yeter!
Savaş. Ne oldu oğlum sana? İyi misin?
İyi değilim lan. İyi değilim, ne yapacaksın?
Şişt. Oğlum bir kendine gel ya. Ne oldu sana?
Savaş kendine gel. Savaş zarar verme. Savaş kardeşini koru. Yeter lan yeter. Düşün lan yakamdan.
Oğlum ne oluyor lan? Bana niye yükseliyorsun sen şimdi?
Her şeyin sorumlusu sensin. Eğer sen o gün gitmeye kalkmasaydın...
Ee, ne olacaktı o gün gitmeye kalkmasaydım?
Ben her şeyi yoluna sokmuştum. Zarife sonsuza kadar bende olacaktı. Bak buraya. Bak. Adını yazdırdım lan onun buraya, adını. Şimdi avucunun içinden kayıp gidiyor. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
Satılık mıyım lan ben? Kendi rızamla girdim bu işe. İstemiyorum paranın pulunu da. Yeter be!
Zarife, hiç yakışıyor mu sana bu kadar kalabalığın içinde böyle müstakbel kayınpederinin kalbini kırıyor?
Ne kayınpederi be. Yani daha kayınpederim olmadın diye öyle söyledim. Sonuçta o, aile olacağız yani. Böyle para pul falan şey edince bozuluyor mu? Öyle bunlar hep sinir bende.
Zarife ne diyorsun kızım sen?
Ne diyeceğim baba? Diyeyim ki yarın gelin isteyin beni, herkesler rahatlasın.
İyi madem.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Kör müsünüz?
Sen nereden çıktın lan? Sen ne arıyorsun burada?
Asıl siz ne yapıyorsunuz ya? Zarife Ömer'i sevmiyor. Ya yıllardır bir araya gelemeyen iki insanı siz nasıl evlendireceksiniz?
Bu kız bu çocuğu sevmiyor. Sırf bize olan sinirinden dolayı.
Ya sene ne ya? Sen kimsin, ne ahkam kesiyorsun sen? Seviyorum ya ben Ömer'i. Çok seviyorum. Deliler gibi aşığım ben ona, çılgınlar gibi seviyorum. Seviyorum.
Sevmiyorsun Zarife.
Ya seviyorum ya, seviyorum. Sene ne oluyor, ne yapıyorsun ya? Gitsen sen, evleneceğim işte Ömer'le. Sen ne karışıyorsun? Git ya.
Hata yapıyorsun. Sen çok büyük hata yapıyorsun.
Ne hata yapıyorsan senin yüzünden yapıyorum.
E hadi afiyet olsun, yiyin bakayım benim. Hadi iyi iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.